Merhaba arkadaşlar Esaret İmanet kanalıma hoş geldiniz Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım Umarım videolarımı beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz Kremel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Yeni hayatına döneceğimizde devam eden sevilen dizimiz İmanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. <laughs> Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizlerde de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza izleyebilirsiniz değerli izleyiciler. Videolarımı izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsanız değerli izleyicilerim. Hoşçakalın.